Ünlü komedyen Cem Yılmaz Bebek'te kalabalık bir arkadaş grubuyla bir mekanda sohbet ederken takılıyor kameralarımıza. Kimi ararsanız bu masada. Ozan Güven, Zafer Algöz ve Cem Yılmaz'ın ağabeyi Can Yılmaz.
Kim ne derse desin aşk için, önce hoş sonra boş gelir.
Ünlü komedyen kendisini çeken kameralara aldırış etmeden karnını tıka basa doyuruyor. Cem Yılmaz'ın iştahlı halleri dikkat çekiyor. Cem Yılmaz'ın oğlu Kemal ve eski eşi Ahu Yağtu da masaya geliyor. Karşılaştılar mı, randevulaştılar mı bilinmez ama Kemal babasını gördüğüne pek bir seviniyor.
Şupur şupur beni öp, çutur çutur beni ye.
4 yaşındaki Kemal masayı birbirine katıyor. Minik Kemal'i tutabilene aşk olsun efendim.
O buraya gelecek, sözlerini yiyecek, paşa paşa dönecek ardımdan.
Ahu Yağtu oğluyla birlikte yarım saat sonra Bebek'ten ayrılıyor. Hava kararıyor ve Cem Yılmaz'la arkadaşları mekandan çıkıp arabalarına doğru hareket ediyorlar. Cem Yılmaz'ın etrafını kameralar çeviriyor.
Nasılsınız Cem Bey?
İyiyim abiciğim, sen?
Sağ olun efendim, biz de çok iyiyiz. Drama yapacağını söyleniyor Cem Bey.
Hayır abi.
Komediye ara verip drama yapacağını.
Gazetede okumuşsundur.
Evet, gazetede yazıyordu zaten Cem Bey.
Yok. Doğru değil. Doğru haber değil.
Can Bey için neler söyleyeceksiniz efendim? Reklam filminde oynuyor kendisi de. Siz de destek için orada bulundunuz.
Gençler, hayaller 7 vites, gerçekler. İstediğiniz arabayı alabiliyor musunuz? Bakın.
Kalabalık arkadaş grubu bebek koltuğu araca sığmayınca biraz beklemek durumunda kalıyor. Sonunda Cem Yılmaz gaza basıyor ve yola koyuluyor.